Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yöresel bir tatlıyla karşınızdayım arkadaşlar. Şillek tatlısının en orijinal halini göstereceğim sizlere. Daha önce tarifleri vardı. Baktığımda hepsi krep gibi yapıyorlar ama en orijinal tarif budur arkadaşlar. Buyurun yapımına geçelim. Bir çay kaşığı kadar maya koyuyorum. 3 su bardağı su koyuyorum. İlk başta 2 bardak koyuyorum. Mayayı eritiyorum. Bir su bardağı suyu sonrasında ekleyeceğim. Unu koyduktan sonra yavaş yavaş ekleyeceğim arkadaşlar. Bir çay kaşığının yarısı kadar tuz koydum. 2 kaşık şeker koyuyorum. Hamurumuz tatlı olacak. 3 su bardağına 2 su bardağı un, 3 su bardağı suya 2 su bardağı un gidecek arkadaşlar. Bir paket vanilya. Bu Güneydoğu'nun yöresel bir lezzetlidir. En eski tariftir. En orijinal tarif budur arkadaşlar. Şimdi 1,5 unu koydum. Yavaş yavaş ekleyeceğim diğer unu da ve bir bardak suyu daha ekleyeceğim sonradan. İyice karıştırıyorum. Topaklanmaması lazım. Bir bardak daha suyu koyuyorum ama azar azar koyuyorum son bardağı. Çünkü cıvık bir hamur yapacağım, ona göre ayarlıyorum. Kıvamı nasıl olacak? Çorbadan daha ince. Şu an kıvamı öyle olacak. Bir 15 dakika mayalanma süresi var. Bir 15 dakika beklettikten sonra kıvamı tam mercimek çorbası kıvamı alıyor. Bakın şu anda çok çok ince. Gerçekten çorbadan daha ince, bardağa koyup içilebilecek şekilde şu anda. Ama 15 dakika sonra birazcık daha koyulaşacak. Üzerine streçliyorum. 15 dakika bekletiyorum arkadaşlar. 15 dakikadan fazla beklemeyin. Kabarmaması lazım. Çok fazla mayalanmaması lazım. Çok mayalanırsa tavada pişiremezsiniz onu arkadaşlar.
Evet, 15 dakika geçti. Bakın şu anda kıvamı birazcık daha koyulaştı. Bekledikçe o koyulaşıyor. Hemen pişmeye geçeceğiz ki daha fazla mayalanmaması lazım. Tavamızı ocağa koyduk, ısıttık. Bir taneyi pişirdim. Bu ikinciye geçtim arkadaşlar. Tava bir peçete yardımıyla tavanın altını yağlıyorum. Tavamız bayağı bir sıcak olmalı. Ve bir kepçe boşaltıyoruz. Bir çorba kepçesiyle boşaltıyoruz arkadaşlar. İncecik bir hamur olacak. Güllaçtan birazcık kalın oluyor. Krep gibi kalın olmayacak asla. Böyle bakın tavaya koyduğunuzda böyle delik delik oluyorsa taş kadayıf gibi, taş kadayıfı da koyduğumuz zaman böyle olur. Bakın kıvamı daha yakından göstereyim size. Bu kadar ince bir kıvam olması lazım hamurumuzun. Zaten o hamuru döktüğün zaman lavaşlarımız gerçekten zaten incecik oluyor. Kısık ateşte pişiriyoruz. Çok yüksek ateşte de dibi hemen yanar. Böyle delik delik oluyorsa hamurunuz olmuş demektir. Krepleriniz olmuş demektir. Bir tepsimize temiz bir bez seriyoruz. Ve pişirdiğimiz hamurları üzerine koyuyoruz. Birbirine yapışmamaları lazım ve üstünü temiz yine bir tülbentle, bir bezle örtün. Kurumasınlar. Çabuk kuruyor. Çok ince oldukları için çabuk kuruyorlar. Birkaç tane böyle göstereceğim. Bir kepçe tavanızın büyüklüğüne göre, benim krep tavam boyuna bir kepçe yetiyor. Bazıları büyük olur, bazıları küçük olur. Bakın hemen nasıl delikler oluştu. Taş kadayıf gibi delikler oluşuyor hemen. Maya olmadığı zaman böyle olmaz. Bu tatlının özelliği mayalı olması. Bu tatlıya yumurta girmez, süt girmez, kesinlikle girmez. Bazı tariflere bakıyorum, süt koyuyorlar, yumurta koyuyorlar, çeşit çeşit yapıyorlar, kalın kalın yapıyorlar. Asıl orijinal tarif suyla yapılır ve incecik hamurla yapılır arkadaşlar. Altı da piştiğine göre artık çıkarabiliriz. Yapımı da çok kolay, çok basit, gerçekten çok lezzetlidir. Mutlaka deneyin. Güneydoğu'nun, Diyarbakır'ın, Urfa'nın, Adana'nın, yani genelde Güneydoğu'nun bu lezzetlidir, lezzetlerindendir arkadaşlar. Bakın incecik oldu hamurlarım, çok güzel oldu. Şimdi onu sarmaya başlayacağız.
İçine ceviz koyuyoruz. Bir su bardağı cevizim var arkadaşlar. Ben bu şekeri size göstermek için getirdim. İsterseniz cevizin içine biraz toz şeker koyabilirsiniz. İsteğe bağlı tabii ki. Ben koymuyorum. Zaten hamurumuz tatlı. Ben üzerine bir de pekmez dökeceğim. O yüzden hiç gerek yok. Çok çok fazla tatlı olmasına gerek yok. Ama siz aşırı tatlı seviyorsanız tabii koyabilirsiniz. İsteğe bağlı, çokluğu, azlığı size kalmış. Ne kadar ceviz koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. İsterseniz fıstık da koyabilirsiniz. Fındık da koyabilirsiniz. Göz kararı cevizinizi koyun içine, sarın. Bu kadar basit. Tam 8 tane çıkmıştı arkadaşlar. 2 tanesini çocuklar yedi. Bu tariften 8 krep çıktı. Şimdi bir kaşık tereyağımızı koyduk ocağa ve bir su bardağı pekmezi ekliyorum. Tereyağımız iyice eridikten sonra, kızdıktan sonra pekmezini ekliyorum. Pekmezi kaynatıyoruz arkadaşlar. Köpürdü mü zaten bu kadar da yeterlidir. Şimdi ocaktan alacağız. Sıcak sıcak tatlımızın üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Yani bir dakika kaynaması yeterlidir. Kaynamaya başladı mı, bir dakika geçti mi kapatın altını. Tatlılarımızı kesiyoruz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz kesmeyebilirsiniz. Bu şekilde de servis edebilirsiniz. Üstüne pekmezi veya şerbeti döküp servis edebilirsiniz. Unuttum söylemeyi arkadaşlar. Bunun üzerine şerbet de yapılabiliyor. Ya şerbet ya da pekmezle tatlandırabilirsiniz. Ama pekmez de şahane oluyor gerçekten. Kaldıktan sonra da hiçbir şey olmuyor. Dolaba koyun. 2 günde böyle yiyebilirsiniz. Bir su bardağı pekmez yetti buna arkadaşlar. Sonra o tepsiye döküleni de içine çekiyor. İstediğiniz şekil süsleyebilirsiniz. Fıstık varsa koyabilirsiniz. Yoksa hiç süslemeden bu şekli de çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Gerçekten bu en orijinal, en eski tarif budur. En lezzetlisi de budur. Diğerleri krep oluyor arkadaşlar. Şilleki tatlısı olmuyor. Bu Güneydoğu'nun, dediğim gibi bütün Güneydoğu'nun yaptığı en eski, en orijinal tarif budur. Büyüklerimizden biz böyle gördük. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın, destek vermeyi unutmayın. Lütfen zil bildirimini açıp diğer videolarıma da destek olursanız çok çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.